Anne adayları ve baba adaylarının en sık sorduğu sorulardan bir tanesi. Aşı olalım mı, olmayalım mı? Olacaksak Sinovac mı olalım, BioNTech mi olalım? Emzirme döneminde olalım mı, olmayalım mı? Hamilelik planlarken, tüp bebek başlarken olalım mı, olmayalım mı? Bunların tabii ki şu anki bilgilerle net bir cevabını bilmenin yolu yok. Neden? Çünkü bu aşı benzersiz bir şekilde acil olarak pandemi döneminde olduğumuz için insan hayatını kurtarmak için acil olarak ilk çalışmaları biter bitmez piyasaya sunulmuş bir aşı. Henüz daha yeterince veri yok. Şimdi e, bu konularla ilgili bilgi verirken size Türk Maternal Fetal Tıp ve Perinatoloji Derneği'nin yayınladığı bir bildirgeden özetler okuyarak bilgi vermek istiyorum. Ne demiş? İlk önce bir kere şöyle e, başlamış. Mevcut bilgiler ışığında kovid on dokuzun gebelerde düşük veya teratojenite riskini artırdığına dair, yani sakat kal bebek doğurma riskini artırdığına dair bir kanıt bulunmamaktadır demiş. Bir kanıt bulunmamaktadır. Çünkü nedir? Aşıdan bahsetmiyor burada. kovid on dokuz hastalığının kendisinden bahsediyor. Çünkü yüz binlerce hamile kadın doğurdu bu dönemde. Ve zaten var olan, temelde var olan sakat doğum riskinde bir artışa neden olmamış virüsün kendisi. Ama tabii ki aşıdan bahsederken bunu nasıl aşıya uydurabiliriz, uyarlayabiliriz? Aşı da virüsün bir parçası sonuçta. Hatta cansız, biz birazdan bahsedeceğiz, inaktif virüs partikülü olduğu için kanıt olmaz ama en azından oraya uyarlamak için bir bilgi olarak bunu bir kenara koyabiliriz. Bütün sağlık otoriteleri diyor ki anne adaylarının kullanımına bunu sunun. Çünkü pandemi dönemindeyiz. Henüz daha bitmedi. Tabii ki biz e, kafamız bazı şeyler yüzünden karışmış. Mesela bazı şeyleri yanlış biliyoruz. Onları birazdan bahsedeceğim. Mesela bir tane sadece bir çalışmadan bahsetmiş burada. Onu söyleyeyim ben size. M R N A aşıları BioNTech yirmi bin anne adayına uygulanmış Amerika'da. Center for Disease Control C D C on dokuz Şubat iki bin yirmi bir itibariyle demiş ki iki yüz yetmiş beş tamamlanmış gebelik dahil olmak üzere bin sekiz yüz on beş gebe kadının sonuçları yayınlanmıştır demiş. M R N A kovid on dokuz, Moderna ve BioNTech ikisi beraber beklenmedik bir olumsuz gelişme saptamamışlar hamilelikte. Yani aşı uygulanınca işte erken doğum riski, gebelik zehirlenmesi riski, gebelik şekeri riskinde bir artış saptamamışlar.
Şimdi tabii aşılar çok fazla sayıda ama bunları gruplayacak olursak birinci grup M R N A aşıları. Bunun içinde iki tane büyük şey var. Moderna, Mod R N A'den geliyor ve BioNTech. Bu aşılar çoğu insanın bildiğinin tam tersine canlı virüs içermiyor. Sadece M R N A partikülleri içeriyor. Ayrıca aşılarda yaygın olarak kullanılan aşı etkinliğini artırmak için ek madde dediğimiz adjuvan kullanılmıyor BioNTech'te. Bu da yanlış biliniyor sıklıkla. Yani o yüzden de M R N A hücre çekirdeğine girmiyor ve insan genomunu değiştirici bir özelliği yok. İkinci grup, bu bizi çok fazla ilgilendirmiyor çünkü biz sadece adını duyduk bu aşının. Viral vektör aşıları. Bunda ne var? Sputnik beş ve AstraZeneca aşıları var. Hani Amerika'da sokakta uygulanıyormuş ya AstraZeneca aşıları falan. Bu aşılar da canlı virüs içermiyor. Yalnız bunlarla ilgili şöyle bir şey var. Hani pıhtılaşma sorununu artırır diye bir bilgi var ya, işte e, pıhtılaşmaya neden olur falan filan diye. Genelde o bu aşıyla ilgili işte. Yani pıhtılaşma ya neden olduğu öne sürülen ve en sık görülen pıhtılaşma sorunu olan aşı bu aşı. Yani bizde olmayan aşı şu anda. Bizde BioNTech var ve ne var? Sinovac var. Kısa geçtik orayı. İnaktif virüs aşıları. Bunun için de biz sağlık çalışanlarının daha en başlarda olduğu ne var? Sinovac var. Tabii ki Sinovac inaktif aşı bu da. Bu da yüksek korumaya sahip. Bu da yanlış biliniyor. İşte e, BioNTech daha fazla korur. Ondan sonra e, Sinovac daha az korur falan filan diye. Benim kanımda oldukça güzel antikor oluştu açıkçası. Bunda bilinenin tam tersine, tam tersi mesela BioNTech'te vardır diye biliniyordu bu. Halbuki bunda var mesela alüminyum hidroksit, alüminyum hidroksit adjuvanı. Yani etkinliğini artırmak için kullanılan ek madde. Ama halbuki tetanoz aşısı olunuyor hamilelikte. Hepatit B aşısı gerekirse olunuyor. Bunlarda da var alüminyum hidroksit. O zaman onları da kullanmamamız lazım. Yani konu alüminyum hidroksit değil aslında, olmamalı daha doğrusu. H P V aşısında var. Yani açıkçası o yüzden de tetanoz aşısını önerdiğimize göre bunu da önerebiliriz hamilelikte. Bir grupta rekombinant aşılar var. Bunlardan çok fazla bahsetmeyeceğim. Yani bizde bizi ilgilendirmiyor çünkü biz sadece iki aşı üzerinde duruyoruz ya. Bütün dünya sağlık örgütleri diyor ki hamilelerin kullanımına açın. Nasıl işte belli yaş gruplarına, belli gruplara açtıysanız anne adaylarının ve emzirenlerin de kullanımına açın diyor. Ve özellikle de anne adayları arasında o sosyal mesafeyi tutturamayacak olan, bir buçuk metreden daha yakın bir mesafede bulunmak zorunda olan günlük hayatında, yani bu açıdan da yüksek risk altında olan kimdir bunlar? Sağlık çalışanı olan anne adayları. Marketlerde, restoranlarda, alışveriş merkezlerinde çalışanlar.
Dar bir ofis ortamında çalışanlar. Bunlar o sosyal mesafeyi tutturamazlar hiçbir zaman. Ama tabii ki eğer siz diyorsanız ki ben hiç kimseyle görüşmüyorum. Benim eşim de aşılandı. O yüzden de ben hamileyim ama aşı olmak istemiyorum. Bu da bir seçenektir. Ama şunu bilin ki bir buçuk metre mesafeyi tutturmak o kadar kolay değil. Metroya bindiğiniz zaman, otobüse bindiğiniz zaman direkt olarak o bir buçuk metrelik mesafe yok oluyor. Taksiye bindiğiniz zaman taksi şoförleri aranızda bir buçuk metrelik mesafe çoğu zaman yok oluyor. Arada böyle cam koyuyorlar bazen, ben görüyorum ama o da korumaz. Yani özet olarak hem Sinovac hem de BioNTech özellikle bir buçuk metre mesafeyi tutturamayacak olan anne adaylarında ve emzirme döneminde kullanılması uygundur. Ve dediğim gibi yani bunu e, bilimsel veri olarak biz şu kadar kişide şu kadar görüldü diyemeyiz ama bu aşı çok da böyle yeni teknolojiyle, böyle yeni icat edilmiş bir teknolojiyle üretilmiş bir aşı değil. Bu aşılar. Klasik bugüne kadar aşı teknolojisinde ne yapılıyordu? Virüsün bir parçası alınıyor veya bakterinin bir parçası alınıyor. Onun bir kısmı vücuda veriliyor. Canlı olmayan kısmı. Vücut da onu gerçek canlı virüs veya bakteri zannediyor. Ona karşı antikor üretiyor. Teknik bu hala da. O yüzden de sadece varsayabiliriz ki madem biz hamilelikte aşıları kullanabiliyoruz. Hepsini değil tabii de bir kısmını, önemli bir kısmını bunu da kullanabiliriz diye pandemi döneminde böyle bir varsayımla anne adaylarına ve emzirenlere önerebiliriz diyoruz. Eğer sosyal mesafeyi tutturamayacaksanız o zaman özellikle de öneririz diyoruz. Bir iki nokta daha bahsetmiş Türk Maternal Fetal Tıp ve Perinatoloji Derneği demiş ki tetanoz aşısıyla birlikte yapılabilir. Kan uyuşmazlığı iğnesiyle birlikte yapılabilir. Zorlama yok tabii ki aşıda. O yüzden de e, çoğu sağlık kuruluşunun önerdiği gibi kafanızda soru işareti tabii ki yüzde yüz gideremeyiz ama en azından şu soru işaretini giderebiliriz. BioNTech mi Sinovac mı? Çok farklı değil bunların birbirinden yan etki profilleri görünür, göründüğü kadarıyla. Yani pıhtılaşma sorunu demiştik ya mesela işte AstraZeneca ile ilgili olan. O yüzden de aşı Sağlık Bakanlığı tarafından ayağımıza kadar geldiğine göre anne adayları ve emzirme döneminde olanlar kullana olabilir diyorum. Ama ilk üç aylık dönemde mümkün olduğu kadar bu aşıdan kaçınmak lazım. Neden? Çünkü etkilerini tam olarak bilemediğimiz için ilk üç ayda organ gelişimi olduğu için kaçınmakta fayda var.
Tüp bebek öncesi aşı olalım mı olmayalım mı'nın aslında yanıtı az önce söylediğim şeyden çıkıyor. Tüp bebek ne demek? İlk üç aylık dönemde olma olasılığı demek. Değil mi? Ee, neden? Tüp bebek tuttuğu zaman ikinci aşı gündeme geldiği zaman ilk üç aylık dönemde olmuş olacaksınız. O yüzden de belki de bir gebelik testi yaptırıp ondan sonra negatif olduğunu gördükten sonra aşı olabilir. Anne aday adayı hamilelik döneminde de ilk üç ay geçtikten sonra aşı olabilir anne adayı. Emzirme döneminde ikinci doz denk geliyorsa, birinci doz denk geliyorsa bunu da olabilir. Şöyle bir bilgi de var. İşte ilk sütü atalım diye bazen doktorlardan öneri geliyor. Ben onun da gerekli olduğunu açıkçası özellikle bu yazıyı inceledikten sonra düşünmüyorum. Yani ilk sütün atılmasına gerek olduğunu falan düşünmüyorum. Ama her zamanki gibi aşıda zorlama yok ama bu bir imkandır. Hala da pandemi kelimesi kaldırılmadı Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Aşı olmanızı özellikle risk grubundaysanız, hamile olup da özellikle risk grubundaysanız bir buçuk metre sosyal mesafe olayı o zaman olmanızı öneriyorum.